Evet, sevgili dostlar, sevgili sanatseverler. Öncelikle Casa del Arte Otel'e çok teşekkür ediyoruz ev sahipliği için. Ama bugün gördüm ki hani e, ben şunu söyleyeyim, yani Bodrum için bir nirvana olmuş. E, evet, herkes bir şeyler yapıyordu, kutluyoruz. Yani bir şeyler gerçekten yapılıyordu, münferit çabalar vardı ama sizin başarınız bu münferit çalışmaları ve bu değerli insanları bir araya getirmektir. Bu yaratıcılık sizlerin, İnanın en az bu sanatçılar kadar önemli bir iş yaptınız. Bu da bir yaratıcılık. Sizinki de gene aynı şekilde büyük bir yaratıcılık. Kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bodrum için çok seviniyorum. Geleceğimiz parlak arkadaşlar.
Evet, e, Ayşegül Birol,
Ayşegül Birol. Alkışlıyoruz.
Yasemin Aksoy,
Yasemin Hanım'ı alkışlıyoruz. Evet.
Zeynep Can,
Zeynep Hanım'ı alkışlıyoruz.
Özgüray Önel,
Özgür Önel, buyurun.
evet burada,
Buyurun Özgür Hanım. Evet. Senem.
Öncüler Çetin,
Evet. Senem Öncel Çetin.
e, bize Gülruber,
Buyurun.
evet kendisi tatil yapmaya geldiğini düşünüyordu Bodrum'a. Fakat dönmedi, e, baktı çok ihtiyacımız var. E, bizimle birlikte oldu ve ben Sabaha Karabey Beren.
Çok teşekkür ediyorum.
Sanatçıların atölyelerini ziyaret edip kendileriyle bir proje hazırlayıp bir sergi yapacaklarını, sonra atölye ziyaretlerini başlatacaklarını dinlediğimde büyük keyif aldım. Ve bu anlayış emin olun iz bırakacaktır. Bu da bizleri çok sevindiriyor. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum efendim.